Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Oynamaktan ziyade sizlere güzel bir kutu açılım videosu çekeceğim. Arkadaşlar bunun için bayağı bir emek harcamıştım, biriktirmiştim kutuları. Para harcamadan aldım ben ama size bunun maddi değerini de söyleyeceğim. Video başlığında olacak. Muhtemelen bayağı pahalı bir maddi değeri olacak. Çünkü bunun içerisinde 34 kutu var. 7'si premium kutu. Onun dışında 13 tane klasik kupon var. Klasik kuponlu sandıklardan var. 14 tane de normal malzeme sandığı var. Bayağı bir şey çıkacağına inanıyorum. Hem de bu sezon arasında bu yeni kıyafetler falan geldi ya. Belki onlardan da çıkarız arkadaşlar. Bu arada kuşumu da görüyorsunuz. Size bir hareket yapmak istedi. Şu anda bir açalım bakalım. Daha fazla biriktirecektim aslında ama sabredemedim. Bu arada sezonda güzel görevler var. Aynı zamanda mesela hafta içerisinde 10 görevi tamamlarsanız eğer ekstradan da ödüller alıyorsunuz. Mesela ben bu hafta için aldığımı göstereyim sizlere arkadaşlar. Şuradan bir hareket aldım. Bayağı da hoşuma gitti. Nerede o hareket? Evet, şu hareket. Bayağı da güzel bir hareket aslında. Hoşuma da gitti. Bunu nereden alıyoruz diye sorarsanız şu görev kısmından, RP kısmından arkadaşlar. Şurada görev olayına girip sürpriz olayından alabilirsiniz. Mesela ben birinci hafta özel samba almıştım. 5. haftada bir depresyon olayı varmış. Onu da alabilirsiniz buradan. Aynı zamanda paraşüt ve tabanca da mevcut. Fazla vakit kaybetmeden şu kutularımızı açalım arkadaşlar. Öncelikle şuradan şu malzeme sandıklarını açalım ya. Onlarda pek bir action olmuyor. Onları açalım bakalım. Şuradan şu arabayı falan çıkarabiliriz. Mükemmel olur ya. Şurada bir kaskımız var. Onun dışında güzel bir set de var aslında. Deneyelim bakalım. Onunla açacağım. Bunda diğerlerinde biraz daha yavaş hareket edebilirim arkadaşlar. Bu arada ara ara PUBG'de oynuyorum. Beraber de oynayabiliriz. Oradan da ekleyebilirsiniz. Ama evet, şu anda süreli çıktı ilki. Aracımız çıktı. O da süreli. Aracımızı iki kere çıkardık. Bu arada süresi bayağı artacak. Kaskımız da aynı şekilde çıktı. 10 tane gümüş para elde ettik. Onun dışında tekrar bir kask. Kıyafeti sınırsız bir şekilde elde ettik. Bu arada o çok iyi oldu. Arabayı sınırsız bir şekilde elde etseydik mükemmel olabilirdi ama kıyafet güzel, en azından bir farklılık olmuş olur. Şu kıyafeti elde ettim. Başlığı çok beğenmemiştim. Zaten kıyafet iş yapardı. Kıyafetin çıkması bir yönden iyi oldu. 3 tane daha açacağız. Burada belki arabayı yakalayabiliriz. Araba gerçekten güzel bir deseni varmış. Maalesef yine olmadı. Şuradan bakalım. Bundan zaten çok bir ümidim yoktu ama yine de sınırsız bir kıyafet çıkması iyi bir şey oldu. Çünkü farklı farklı kullanıyorum. Abi bu arada şansa bak ya, bir kere daha çıkardık. Yeniden diyelim bakalım, son kutumuzda açalım bunda. Sonrasında klasik sandıklara geçelim bakalım neler çıkacak. Şapkayı tekrar çıkardık. Burada herhangi bir şey kalmadı. Şuradan klasik sandığa geçeceğim.
Bunu da mı acaba onunla açsak? Hadi onunla açalım bakalım. Böyle açınca biraz daha şansım yükselecekmiş gibi geliyor ama aslında açayım ya. Videoda çok uzun olmasın hem de. Bakalım neler çıktı. Öncelikle köpek balığı kafası, 50 gümüş para. Aa, burada güzel bir set çıkardık ama kadın karakter için. Onun dışında ayakkabılar çıktı. Şunları geç. Bir köpek balığıyla şu güreşçi seti fena değil. Deneyeceğim bu arada bunları. Bu arada rütbe de atladık. Bakalım buradan da belki sandıklar verir mi? Ha, buradan görev kartı verecek, pardon. Şimdi tekrar şu premiumlara girelim. Bakalım premium'dan neler çıkaracağız. Premium'dan önce şunları açsam mı ki acaba? Gerçi bundan ne çıkacağı belli yani. Buradan altın para elde ediyorsunuz. Aynı zamanda şöyle de bir coşku paketleri var. Buradan da ufak tefek güzel şeyler çıkabiliyor. Mesela şu karnaval başlığı benim hoşuma gitmişti. Bu arada klasik sandık kuponumuz varmış daha ya, pardon. Onları açmaya devam edelim. Çok sizi bekletmeyeceğim. Bir gömlek çıkardık. Bu aslında askeri sandıktan çıkan gömleklere de benziyor. Güzel bir şey çıkardık. UMP. Ben çok severim. Bu silahı çok da kullanırım. Bu skin gerçekten de güzel. Oyunda sarı olması, özellikle sarı renkte olması bir dikkat çekiyor. Hoşuma gidiyor. Bu arada grafitiler çıkarıyoruz. Bunları da kullanıyorum yani. Çok fazla olması da iş yapar en azından. Bakalım, evet, bir grafit daha çıkardık. Premium sandıklara geçeceğiz. Bu arada bayağı da seviye atlıyoruz. Şuradan da kuponlar geliyor. Bu arada bunları nasıl biriktirdiğimi de sizlere anlatayım. Ama onu video sonunda anlatırım. Şuradan premiumları da açalım bakalım. Bir tane daha sandığımız geldi. Onu da yapalım mı? Hadi onu da açalım. Malzeme sandığıymış. Belki aracı çıkarır mıyız? Araç gerçekten favorim oldu. Bunu çıkarmaya uğraşacağım yani. Şöyle geç diyeceğim. Şapkayı çıkardık ama keşke bir araç çıksaydı veya aracın süresi uzasaydı daha iyi olabilirdi. Şuradan premium bölümüne geçeceğim. Bakalım premium sandık kuponundan neler çıkacak arkadaşlar. Güzel şeyler var aslında. Şu kıyafet falan çok da tip olarak beğenmedim ama gösterişli yani, güzel premium olduğu belli aslında. 30 tane gümüş paracık. Ya şunları bana çıkarmayın artık, kullanmıyorum yani. Kullanıyorum aslında ama şey almak için. Yine sandığa kullanıyorum yani. Yani hadi neyse diyelim. Premium'a yakışmayan ödül oldu ikisi ama bundan sonrakilere bakacağız şimdi. Ver güzel bir şey. Evet bak bu kıyafet fena değil yani, ben severim böyle. Aslında set olsa daha çok sevinirdim ama bu da güzel mor bir kıyafetimiz çıktı. Bunu da kullanırız arkadaşlar. Bakalım şimdi ne çıkaracağız. Bir pantolon çıktı. Bu askeri sandıktan çıkmıyor mu abi? Yani premium sandık şu üçü olmadı ama bir tanesi. Hadi neyse diyelim. Bakalım bundan ne çıkacak? 30 gümüş para olmuyor.
Arkadaşlar dediğim gibi para harcarsanız mesela ne kadar para harcadığınız başlıkta yazacak ama çıkarabildikleriniz bunlar. Oradan kıyaslayıp parayla sandık alıp almama konusunda karar verebilirsiniz. Ben desteklemiyorum hiçbir zaman oyunlara para harcamanızı. Şu anda bitirdik. Bak elde ettiğimiz çok da aslında öyle amşan bir şey olmadı. Şans işi, biraz da şanslar düşük aslında yani burada ona da dikkat etmeniz lazım. Bakalım neler. Bu arada üstümdeki kostüm de güzel. Şuradan yeni çıkardığım set buydu değil mi? Evet. Yani göbeği açık olmasaymışsın hadi neyse diyecektim ama kadın karakter için muhtemelen şimdilik dursun bakalım. Şunu giyeceğim tekrar ya, bunu seviyorum gerçekten. Burada köpek balığı çıkarmıştık. Bak bu sevimli abi, bunu kullanırız. Şu bir günlük çıkan karnaval maskesi, bu da hoşuma gitmişti aslında. Sınırsız çıksa güzel olurdu. Ha bu arada bak beni en çok sevindiren şeylerden biri. Şu minininkine bakalım bir de. Mini değil tabii ki. UMP'nin sınırsız olarak çıkması. Onu nerede abi o? Aa bu bende bir tane daha varmış ki. Bu ikinciymiş herhalde. Hadi ya, ben bilmiyordum var ya, yeni fark ettim ama yine de güzel, bunu parçalarım. Sonra bakalım şuradan başka neler var. Şu kıyafeti çıkarmıştık. Güzel bir ceket aslında. Şu da yeni çıkmış. Bu da mor, rengi fena değil. Şişme bir mont. Onun dışında şu ayakkabımız çıktı. Spor ayakkabısı yeşil. Aslında güzel ya, fena değil. Şu kaskı çıkarmışız. Süreli 13 günlük. Bu arada şuradan aracı çıkardık arkadaşlar. Araç 10 gün süreyle bizde ve bayağı güzel gözüküyor ya. Şu jip gerçekten efsane olmuş. Bunu kullanırız. Bol bol kullanırım bunu. Şuradan da artık grafitilerimiz var. Bunları da şöyle alalım, hatta birkaç tanesini. Şu eskileri biraz sıkmıştı. Onları değiştirmiş olalım. Buradan başka neyi alabiliriz? Şunu da ekleyelim. Arkadaşlar çıkardığım ürünler bunlar. Bunları nereden aldım sizlere göstereyim. Oyuna girer girmez öncelikle shop kısmına geldim. BP bölümünden şuradan her gün 25 tane aldım 5000 altına. Altın zaten daha kolay birikiyor. Buradan aldıklarımı ödülleri al kısmına girerek buradan kupona çeviriyorum. Arkadaşlar en alt kısımda kalıyor kuponlar. Burada görüyorsunuz kuponları günde belli bir adet alabilirsiniz. 5 adet alabilirsiniz. 100 tane harcıyorsunuz. Gümüş paradan da 5 adet almak için bunların hepsinden alıyorum. 2 güne bir ikisinden de birer sandık tamamlamış oluyorum. Aynı zamanda arkadaşlar eğer bir klanınız varsa klan bölümünden şu dükkan bölümüne girdiğinizde, ben şu anda alamıyorum tabi, belli bir süresi var bunun. Şuradan sandık kuponları alabilirsiniz arkadaşlar. Burada klan puanı biriktikçe alabiliyorsunuz. Sendeki 12 diyor bana. Ha, bu şey şu anda envanterimde olan, buradan alabilirsiniz. Hem malzeme hem de Diğer kupondan, klasik sandık kuponundan 5 gün 22 saat içinde tek sefer satın alınabilecekmiş. Demek ki bu bir haftalık mı oluyor? Aynen, bir haftada buradan da alabilirsiniz. Bu şekilde kasarak, görevleri yaparaktan da bu sandıklara sahip olabilirsiniz. Güzel eşyalar aldık. Şu aracımız falan efsane oldu. Şu anda arkada duruyor, görebiliyorsunuz zaten. Kırmızı aracımız mükemmel bir araç oldu. Bununla bugün gerçekten eğleneceğim. Aynı zamanda şu aşağıdaki duyuru ekranlarını takip edin. Bakın burada oyunları oynadıkça şuradan jetonlar kazanıyorsunuz. Görevler burada belli zaten. Klasik modda 10 işte 3 maç tamamla gibi ve oyuna girince de bir tane veriyor. Buradan topladığınız jetonlarla şuradaki oyunları oynayarak puan kazanıyorsunuz. Benim puanım şu kısımda yazıyor, 13.315. Her 2000 puan arttırdığınızda, yani 14.000'e geldiğinde şu piyangodan bir tane daha çevirebiliyorsunuz. Piyangodaki ödülleri göstereyim size. Piyangoda da böyle bir doğuştan dövüşçü başlığı, doğuştan dövüşçü seti. Bunlar bu arada sınırsız. Bir tane M249'un skin'i var. Bir tane de P92'nin var. Onun dışında süreli olanlar da var. Aynı zamanda kuponlar buradan da geliyor. Her 2000'de bir buradan bir tane seçip tamama bastığınızda gelecektir. Puan da burada kasabilirsiniz. Aynı zamanda şanslı bulmacayı da unutmayın. Toplayın oyunlardan. 9. parça kaldı benim. Onu da tamamladığımda özel bir ünvan kazanacağım. Buradan ünvanımı da şuradan göstereyim. Birlikte oynayalım ünvanıymış. Onu kazanacağım. Artık ismimin yanında öyle bir ünvan olacak. Güzel etkinlikler var. Takip etmeye devam edin. Bu arada kanalıma abone olun. Instagram ve Discord linklerini aşağıya bırakıyorum. Oralardan da bizleri takip edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.